Arkadaşlar merhaba. iPhone'da arabaya her binişte Apple Müziğin açılmasını kapatmak istiyorsanız eğer ayarlara basıyorsunuz. Uygulamalara basıyorsunuz. Müziğe basıyorsunuz. Ardından Siri'ye basıp buradaki bütün butonları pasif hale getiriyorsunuz. Direkt Apple Müziğin açılma sebebi şu arkadaşlar. Ee, bir kere açtığınızda, arabayı bindiğinizde bu uygulamayı Siri sürekli bu uygulamayı açtığınızı düşünerek bir arka planda varsayılan olarak gösteriyor. Bunu yaptıktan sonra da eğer farklı bir uygulama kullanıyorsanız, mesela ben Spotify kullanıyorum. E, Siri'ye arabaya bindiğinizde Spotify'ı açar mısınız derseniz birkaç kez e, direkt varsayılan e, müzik uygulaması o olacaktır. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.